Kümesin elemanları kullanılarak üç basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? üç basamaklı diyor. Hmm, evet. üç, altı buraya, altı buraya, altı buraya, iki yüz on altı olur. altı kere altı, otuz altı, otuz altı çarpı altı diyoruz. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Ee, rakamları birbirinden farklı. altı tane buraya yazarız. Bir tanesi gitti. Geriye beş kaldı. Geriye dört kaldı. otuz çarpı dörtten yüz yirmi oldu. Denizli doğru. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir diyor. Tek diyor bir, üç, beş. üç tane buraya yazılabilir. Bir tane rakamları birbirinden farklı diyor. Birini kullandık. bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı geriye. Geriye dört tane. beş kere dört, yirmi, yirmi iki, üç, altmış, yirmi yedi Edirne doğru. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir? üç basamaklı diyor. Çift diyor. iki, dört, altıdan bir tanesi kullandık. Geriye beş kaldı. Geriye dört. Bu da altmış oluyor. Cevap Edirne. Bakıyorum. Doğru. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı çift doğal sayılardan kaç tanesi dört yüzden büyüktür? dört yüzden büyük olacak e, ve çift olacak. iki, dört, altı. Şimdi burada iki kısım yapacağız. Mesela e, iki, dört, altıdan mesela dört veya altı, bu dört veya altı çift sayısını kullandığım zaman birisi gitti. Geriye kaç tane? Rakamları farklı olduğu için geriye beş tane, geriye dört tane kaldı. Buradan bir, bir dakika, dört yüzden büyük diyor. Pardon, onu yaz almamışım. dört yüzden büyük diyor. Şimdi dört ve altıyı kullandık. Biri gitti ya. dört yüzden büyük diyor. dört, beş, iki, dört ya da beş kullanabilirim başa. O yüzden dört yüzden büyük dediği için biri gitti. Geriye de dört tane kaldı. dört kere sekiz, sekiz kere iki, on altı. Bir on altı burada var. Şimdi ikiyi kullansaydım sonra çift diyor ya, bir tane kullanmış olacaktım. Başa da dört, beş, altıdan üç taneden biri gelecekti. bir, iki, üç, dört. üç. Geriye de dört tane kalıyor. dört, sekiz, on iki. Topladığımda ne oluyor? yirmi sekiz oluyor. Cevabımız yirmi dokuz Ceyhan doğru. Kümesin elemanları kullanarak dört basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Ee, bakıyorum başa altı tane gelebilir. Ee, sonra yedi, yedi, yedi gelebilir. yedinin küpü çarpı altı oldu. Ne diyor? Kümesin elemanları kullanılarak üç basamaklı Kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir diyor. Ee, farklı diyor. bir, üç, beş. üç tane buraya yazılabilir. Ee, üç basamaklı kaç farklı? Bir, rakamları birbirinden farklı dememiş. üç tane yazdık. Buraya başa da altı tane gelebilir. Buraya yedi tane. yedi kere altı kırk iki. kırk iki çarpı üç. Ee, ne oldu? yüz yirmi altı oldu. Yani cevap Bursa otuz bir Bursa, bakıyorum doğru. Kümesin elemanları kullanarak üç basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir? üç basamaklı olacak. Ee, çift olacak. Tamam. Ee, sona sıfır, iki, dört, altı, dört tane sayı gelebilir. Başa altı tane sayı gelebilir. Ortaya yedi tane, yedi kere altı kırk iki, kırk iki çarpı dört yüz altmış sekiz, yani cevabımız Ceyhan. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Rakamları birbirinden farklı diyor. Ee, üç, buraya altı tane sayı yazılır. Biri gitti, geriye üç, altı tane kaldı. Geriye beş tane kaldı. otuz altı çarpı beş yüz seksen oluyor. Yani otuz üç Bursa doğru. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? Tek diyor. bir, üç, beşten bir tanesi yazdık. Gitti. Geriye bir, iki, üç, dört, beş tane yazabiliriz. Bu gitti. Geriye yine beş tane yazabiliriz. Çünkü başa sıfır yazamayız. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı üç yetmiş beş. otuz dört Bursa doğru. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı kaç çift doğal sayı yazabilir? Şimdi rakam, bunda iki durum inceleyeceğiz. Birinci durumda buranın sıfır olduğu durumu inceleyeceğiz. Burası sıfır olursa bir kere bir sayı sona sıfır, yaz, sıfır yazarız. Ee, sonra bir sıfır gitti zaten. üç, altı tane sayı başa yazılır. Rakamları birbirinden farklı, birini eledik. Geriye beş tane kaldı. Buradan bir otuz gelecek. Şimdi şuna bakalım. Çift dediği için sıfırı yazdık zaten. iki, dört, altı. Buraya üç tane sayıdan biri gelir. Biri gitti. Geriye bir, iki, üç, dört, beş sayı yazılır. Biri gitti. bir, üç, dört, beş sayı yazılır. Hani başa sıfır yazmadığımız için böyle oldu. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş, yetmiş beş artı otuz ne oldu? yüz beş oldu. otuz beş Denizli yani. Doğru. Kümesin elemanları kullanarak rakamları birbirinden farklı beş ile tam bölünebilen dört basamaklı diyor. beş ile tam bölünebilen. Bir şurası sıfır olduğunda bir de şurası beş olduğunda iki durumda inceleyelim. Buraya bir sayı. Rakamları birbirinden farklı demiş. sıfır olduğunda geriye üç, altı sayı kaldı. beş sayı kaldı. dört sayı kaldı. Şuraya baktığımızda burada beşi kullandık. Bir sayı. bir, iki, üç, dört, beşi kullandık. Bu gitti. bir, iki, üç, dört, beşi kullandık. Buraya dört. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı dört yüz, altı kere beş otuz, otuz çarpı dört yüz yirmi, iki yüz yirmi yani otuz altı Ceyhan.
Bu videodaki son sorumuz kümesin elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı beş ile tam bölüne bölünen üç basamaklı kaç doğal sayılardan kaç tanesi üç yüzden büyüktür? İki durum inceleyeceğiz. beş ile bölünebilen şurası sıfır olduğunda, şurası beş olduğunda diyelim. Şimdi sıfır olduğunda rakamları B sıfır olduğunda e, rakam önce üç yüzden büyük diyor. üç, dört, beş, altı yani dört tane sayı gelebilir. Bunlardan birini eledik. üç, dört, beş tane sayı gelebilir. Rakamları farklı için burada zaten sıfır geliyor. Bir tane. beş kere dört yirmi. Buradan bir yirmi geldi. Şuraya diyelim ki şunu silelim. beşi kullandığımız zaman buraya bir sayı geldi. üç, dört, altı başa üç tane sayı gelir. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı gelir. beş kere üç on beş, yirmi artı on beşten otuz beş olur cevabımız. Bakalım Edirne doğru. Evet, e, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.